bin dokuz yüz yetmişte tam elli yıl önce yapmış olduğum hem tahta ıhlamurdan bir ağaç tepsi ve aynı zamanda bir dekorasyon yakma sanatı. Bir bütün bir tabaktır. Yapmış olduğumuz desenleri de o tarihte yaptık. elli yıldır evimde teşhir ediyordum. Şu anda teşhir yerime, dükkanıma getirdim. Kesinlikle satmıyorum. Sadece hatıra olarak saklıyorum. Tamamen kendi eserim, tamamen kendi elimden yapmış olduğum bir eserdir. Ve bütün bir tabaktır, ek değildir. Ve bu ıhlamur ağacından da aynı zamanda bütün tarihi eserlerin kapıları oyma olarak yapılıyor. bin dokuz yüz yetmişte görmüş olduğunuz o tepsiyi yaptım. O bir bütün ıhlamur ağacındandır. Onun tornasını da ben yaptım ve yakma sanatını o günden beri daha öncesinden yapıyoruz ama esas gelişmiş hali bin dokuz yüz yetmiştir. yetmiştir. Yani, e, o gün bugün her çalışmamızda bu yakma sanatını ilerletiyoruz. Ama şu var, bu yakma sanatı resim olsun, e, çok arttı. Çünkü kurslar, belediyelerin kursları veriyor, bilgili, e, insanlar bu ders veriyorlar. Dolayısıyla bu yakma sanatı her geçen gün artıyor ve kişilere de ekonomik olarak katkı da sağlıyor.